Merhaba arkadaşlar. İlkokulda Temel Fen Bilimleri dersimizde canlılar ve yaşam konusuna devam ediyoruz. Canlılar ve yaşam konusunda önceki ders anlatımımızda beş duyumuz ve duyu organlarına değinmiştik. Bugünkü ders anlatımımızda canlılar dünyasına yolculuk ve insanlar ve çevre konularında konuşacağız. Canlılar dünyasına yolculuk üçüncü sınıf altıncı ünitede, İnsan ve çevre konusu da dördüncü sınıf altıncı ünitede ele alınıyor. Bu konulara girmek için öncelikle ekoloji ve ekosistem terimlerini tanımlamamız gerekiyor. Ekoloji, canlıların birbirleri ve çevreleriyle ilişkisini inceleyen bilim dalına deniyor. Ekosistem ise canlı ve cansız çevrenin tamamı. Ekosistemde cansız faktörler ve canlı faktörler bir arada yer alıyor. Abiyotik faktörler de denilen cansız faktörler toprak, su, hava, iklim gibi çeşitli cansız faktörlerden oluşuyor. Biyotik faktörler ise üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılardan oluşuyor. Buradaki resimde bir ekosistem görüyoruz. Bu ekosistem içerisinde canlı yani biyotik ve cansız yani abiyotik faktörlerin bir arada bulunduğunu gözlemliyoruz. Gördüğümüz resimde taş, su, hava cansız faktörleri oluştururken kuş, arılar, balık, ceylan ve diğer bitkiler de buradaki canlı faktörleri oluşturuyor. Cansız varlıkları teker teker sıralamak mümkün değil. Hayatımızda bir sürü cansız varlık var. Çevremizde, günlük yaşamımızda, dünyada, evren sisteminde bulunan güneş, ay, toprak, su, bulut, ateş, madenler ve diğer cansız varlıklar çevremizdeki cansız varlıkları meydana getiriyor. Bunların hiçbiri yaşama olayı içinde besin alma, doğma, yetişme, büyüme, ölme gibi hayat faaliyetlerinde bulunmuyorlar. Ancak her bir cansız varlığın canlı varlıkların yaşamasında faydaları muhakkak var. Canlı varlıklar ele alındığında ise canlılığın net bir tanımı ve sınırı yok. Ancak bakterilerden insanlara kadar tüm organizmalarda ortak olan ve canlı varlıkları cansız varlıklardan ayırt etmeye yarayan bir takım özellikler var. Ve biz bu özelliklere canlıların ortak özellikleri diyoruz.
Canlıların ortak özelliklerini sıralamak gerekirse hücresel yapı, beslenme, solunum ve A T P üretimi, organizasyon, çevresel uyarılara tepki, adaptasyon, metabolizma, hareket etme, üreme, boşaltım, büyüme, iç denge ve protein sentezi gibi özellikleri canlıların ortak özellikleri olduğunu görüyoruz. Hücresel yapıyla başlamak gerekirse, bütün canlılar en az bir hücreden oluşmaktadır arkadaşlar. Bakteri, amip ve paramesyum gibi canlılar tek hücreliyken, şapkalı mantar, kiraz, kedi gibi canlılar çok hücrelidir. Hücreler yapısına göre prokaryot ve ökaryot olmak üzere ikiye ayrılır. Resimde gördüğümüz gibi arkadaşlar, prokaryot hücreler daha gelişmemiş basit yapılı canlılardır. Ökaryot hücrelere sahip canlılarsa daha gelişmiş canlılardır. Prokaryot ve ökaryot kelimeleri karyon kelimesinden türemiştir. Karyon kelimesi çekirdek anlamına gelir. Prokaryot, çekirdek öncesi, yani çekirdeği olmayan ve genetik materyali hücre içerisinde dağılmış halde bulunan hücreye verilen isimdir. Ökaryot ise gelişmiş çekirdek anlamına ya da gerçek çekirdek anlamına gelir. Ökaryot hücrelerin merkezinde bir çekirdek ve çekirdek içerisinde genetik materyal bulunmaktadır. Canlıların bir diğer ortak özelliği beslenmedir. Bütün canlılar besin maddelerine ihtiyaç duyar ve inorganik maddeleri yaşadığı ortamdan hazır alır. Beslenme ihtiyaçlarını karşılama açısından ototrof ve heterotrof organizmalardan bahsedilebilir. Ototrof organizmalar kendi besinini kendisi üreten organizmalardır. Yeşil bitkiler ototrof organizmalara örnek olarak verilebilir. Heterotrof organizmalarsa kendi besinini kendisi üretemeyen canlılardır. Hayvanlar heterotrof organizmalardır. Solunum ve A T P üretimi bir diğer ortak özelliktir canlılar için. Bütün canlılar oksijenli ya da oksijensiz solunum reaksiyonları ile organik besinlerin yıkılmasıyla açığa çıkan kimyasal bağ enerjisinden A T P sentezler. Gündelik yaşamda kullandığımız enerji A T P sentezinden gelmektedir. Bütün canlılar organizma içi organizasyona sahiptir. Tek hücreli canlılarda organizasyon hücrenin farklı kısımlarının farklı görevleri üstlenmesiyle yapılırken, çok hücreli canlılarda hücre, doku, organ, sistem hiyerarşisi ile gerçekleşmektedir.
Çevreden gelen uyarılara tepki vermek yine tüm canlıların ortak özelliklerinden bir tanesidir. Bütün canlılar çevreden gelen ışık, ses, basınç, sıcaklık gibi uyarılara karşı çeşitli tepkiler gösterirler. İnsanın göz bebeğinin parlak ışıkta küçülmesi, yakınımızda sesli şekilde korna çalındığında ürkmemiz veya korkmamız canlıların tepkilerine bir örnektir. Metabolizma faaliyetleri canlıların bir diğer ortak özelliğidir. Metabolizma canlıda yaşamın sürdürülmesi sırasında gerçekleşen tüm kimyasal tepkimelerdir. Her organizma büyüme, gelişme, ısı, hareket, üreme gibi yaşamsal etkinliklerini sürdürebilmek için dış çevreden bazı maddeler ve enerji almak zorundadır. Bu maddeler ve enerji yaşamsal etkinliklerin sürdürülebilmesi için gereken organik moleküllerin sentezlenmesinde kullanılacaktır. Dış çevreden alınan organik ya da inorganik moleküller ya önce parçalanacak, yıkıma uğratılacak ya da yıkıma gerek kalmadan gerekli moleküllerin sentezlenmesinde kullanılacaktır. Daha karmaşık yapıdaki moleküllerden oluşan maddelerin organizmada daha basit yapılı moleküllere yıkımına katabolizma denir. Daha basit yapıdaki moleküllerin daha karmaşık yapıdaki moleküllere sentezlenmesine ise anabolizma denir. Hareket etmek yine canlıların ortak özelliklerinden bir tanesidir. Bütün canlılar hareket ederler. Tek hücreli canlılar özelleşmiş yapılarını kullanarak, hayvanlar organlarını kullanarak, bitkiler ise durum değiştirme hareketlerini kullanarak hareket ederler. Yine tüm canlıların üreme ortak bir özelliğidir. Bütün canlılar türlerini devam ettirebilmek için eşeyli ya da eşeysiz üreme yaparak yeni bireyler oluştururlar. Tüm canlıların neredeyse ortak hedefi kendi genetik bilgilerini sonraki nesillere aktarmaktır. Bütün canlılar metabolik faaliyetleri sonucunda oluşan atık maddeleri tek hücreli canlılar hücre zarından, bitkiler gözeneklerinden, hayvanlar ise boşaltım sistemlerini kullanarak bünyelerinden uzaklaştırmak zorundadır. Boşaltım maddeleri hücreden uzaklaştırılamazsa canlı tehlikeye girecektir. Adaptasyon, canlıların önemli ortak özelliklerinden bir tanesidir. Bütün canlılar bulunduğu ortama, yaşama ve üreme şansını artıran kalıtsal özellikler geliştirerek adaptasyon sağlarlar. Örneğin kaktüslerin iğne yapraklı olması su kaybını azaltarak kurak bölgelerde yaşama şansını artırmıştır.
Tüm canlılar büyüme ortak özelliğine sahiptir. Tek hücreliler sitoplazmanın hacimce büyümesi şeklinde, çok hücrelilerse hücre sayısı ve kütlesinin artması ile beraber büyürler. Canlıda iç dengenin sağlanması önemlidir. Bütün canlılar iç dengelerini sürekli kararlı tutmaya çalışır. Örneğin koşan bir insan vücut ısısını dengelemek için terleyecektir. Benzer biçimde fazla şeker tüketimi kandaki şeker miktarını yükseltir. Bu durumda karaciğer ve kas hücreleri şekeri depolayarak kandaki şeker miktarını dengelemeye çalışır. Protein sentezlemek yine tüm canlıların ortak özelliklerinden bir tanesidir. Bütün canlılar ribozom organeli ile amino asitleri birleştirerek D N A'larındaki genetik bilgiye göre kendilerine özgü protein sentezi yaparlar. Canlıların ortak özellikleri bu şekildedir arkadaşlar. Şimdi gelelim yaşam döngüsüne. Yaşam döngüsü bir canlının geçirdiği değişikliklerle tekrar başladığı noktaya dönmesidir. Biçim değişiklikleri, büyüme, eşeysiz üreme veya eşeyli üreme gibi süreçleri içerir. Buradaki görsellerde arkadaşlar çeşitli canlıların yaşam döngülerini görüyoruz. Öncelikle uğur böceğinin yaşam döngüsüne bakalım. Yetişkin uğur böceği yumurtladıktan sonra yumurta larvaya dönüşüyor. Larva pupaya dönüştükten sonra tekrar yetişkin uğur böceği haline geliyor ve döngü baştan devam ediyor. Benzer şekilde fasulyenin yaşam döngüsüne bakalım. Bitki yeni tohumlar üretiyor ve ölüyor. Tohumu biz ektikten sonra çimlenme gerçekleşiyor. Çimlenme fasulye bitkisi haline geliyor. Fasulye bitkisi erişkin olup kendi tohumlarını üretiyor ve çiçekleniyor. Çiçeklendikten sonra kendisi ölüyor ve yeniden tohumlar ortaya çıkıyor. Benzer şekilde domatesin de yaşam döngüsünü bu şekilde görüyoruz. Sunumumuza çevre konusu ile devam ediyoruz. Çevre, insanların ve diğer canlıların yaşamları boyunca ilişkilerini sürdürdükleri ve karşılıklı olarak etkileşim içinde bulundukları fiziki, biyolojik, sosyal, ekonomik ve kültürel ortam ve içinde yaşadığımız doğal ortamdır. Yani kısaca canlı varlıkları etkileyen dış tesirlerin tümüne çevre denir. Çevre, geleceğimiz için çok önemli katkılarda bulunur. Eğer çevremizi kontrol altında tutamazsak, bu bizim için ileride pişman olunacak bir duruma gelebilir. Yaşam ve çevre birbirine bağlı iki önemli unsurdur.
İnsan yaşamı ve doğal yaşam çeşitli dengeler üzerine kurulmuştur. İnsanın çevreyle oluşturduğu ilişki en büyük dengelerden biridir. Bu sistemler arasındaki ilişkiler çoğunlukla kişiler tarafından fark edilmeyecek kadar uzun ilişki halkalarıyla birbirine bağlı ve uzun süreli olabilmektedir. Oluşma şekline göre doğal ve yapay çevre olarak adlandırılır. Doğal çevre, yeryüzü şekilleri ve doğal varlıklardan oluşan çevreye doğal çevre denir. Doğal çevre sadece dağ, orman, nehir, deniz gibi doğal varlıklardan oluşan çevredir. Doğal çevrede canlı ve cansız varlıklar etkileşim içindedir. Denizler ve ormanlar gibi doğal çevreler pek çok canlının da yaşam alanıdır. Yapay çevre ise binalar, köprüler, barajlar, tarlalar, yollar gibi insanlar tarafından yapılmış varlıklardan oluşmaktadır. Şehirler, köyler, okullar ve mahalleler birer yapay çevredir. Ormanlar doğal çevreye örnekken hayvanların gözlemlenebilmesi için insanlar tarafından oluşturulan hayvanat bahçeleri yapay çevredir. İnsan çevre ile iç içe yaşarken arkadaşlar çeşitli çevre sorunları ortaya çıkmaktadır. Yapay çevre insanlar tarafından yine insanların hayatını kolaylaştırmak ve daha yaşanılabilir ortamlar oluşturarak hayatı güzelleştirmek için oluşturulur. Doğal çevre ise yaşamın devamı için gerekli olan tüm ihtiyaçlarımızı karşılayabilmemizi sağlar. Buna göre doğal çevre olmadan yaşam olamayacağı için yapay çevreden de söz edilemez. İnsanların yapay çevreleri oluştururken yaptıkları yanlışlar doğal çevreye çok büyük, hatta geri döndürülemez zararlar vermektedir. Doğal çevrenin zarar görmesine neden olan hava kirliliği, toprak kirliliği, ormanların yok edilmesi gibi nedenlerden dolayı doğal çevre yok olma tehlikesi yaşadığından bu çevredeki diğer canlılar da yok olmaktadır. Yapay çevre insanların hayatını kolaylaştırsa da yapılan yanlışlar nedeniyle doğal çevrenin zarar görmesinden dolayı yaşamın sürdürülebilmesini zorlaştırmaktadır. Bu nedenle doğal çevrenin korunması yaşamın sürdürülebilmesi için gereklidir. Bunun için çevre kirliliği önlenmelidir. Fabrika bacalarına filtre takmak, ormanların tahrip olmasını engellemek, kirli atıklar için arıtma tesisleri kurmak, çevreye çöp atmamak doğal çevreyi korumamıza yardımcı olacaktır. Sevgili arkadaşlar, milli parklar bilimsel ve estetik bakımdan milli ve milletler arası ender bulunan tabi ve kültürel kaynak değerleriyle koruma, dinlenme ve turizm alanlarına sahip tabiat ve gezinme parçalarıdır. Ülkemizde kırk beş adet milli park bulunmaktadır.
Bunlara örnek olarak Yozgat'ta bulunan Yozgat Çamlığı Milli Parkı, Osmaniye'de bulunan Karatepe Aslantaş Milli Parkı, Balıkesir'de bulunan Kuş Cenneti Milli Parkı, Ankara'da bulunan Soğuk Su Milli Parkı, Bursa'da bulunan Uludağ Milli Parkı, Bolu'da bulunan Yedigöller Milli Parkı, Aydın'da bulunan Dilek Yarımadası Büyük Menderes Deltası Milli Parkı, Manisa'da bulunan Spil Dağı Milli Parkı ve Isparta'da bulunan Kızıldağ Milli Parkı'nı verebiliriz. Milli parkların haricinde bir de doğal anıtlar vardır. Doğal anıtlar iklim, yeryüzü şekilleri, bitki örtüsü, rüzgar ve yağmurun etkisiyle ortaya çıkan kendine özgü yapılardır. Doğa olayları sonucunda meydana gelen doğal anıtlar çeşitli fiziksel etkiler sonucunda oluşmuştur. Dünyada nadir görünen ve o yere özgü olan anıtlardır. Örneğin ülkemizdeki peri bacaları yüzlerce yıl boyunca rüzgarın, yağmurun ve karın etkisiyle günümüzdeki halini almıştır. Ülkemizdeki doğal anıtlara diğer örnekler Pamukkale travertenleri, Damlataş Mağarası, Cennet Cehennem Mağaraları ve Tortum Şelalesi'dir. Çevre kirliliğinden bahsetmiştik. Çevre kirliliğini engellemenin en önemli yollarından bir tanesi geri dönüşümdür arkadaşlar. Geri dönüşüm, yeniden değerlendirilebilme olanağı olan atıkların çeşitli işlemlerden geçerek üretim sürecine yeniden dahil olmasıdır. Geri dönüşüme olan ihtiyaç, savaşlar nedeniyle ortaya çıkan kaynak sıkıntılarıyla baş göstermiştir. Geri dönüşümün belli aşamaları vardır. Bu aşamalardan birincisi kaynakta ayrı toplanması, ikincisi sınıflama, üçüncüsü değerlendirme, dördüncüsü ise yeni ürünü ekonomiye kazandırmadır. Değerlendirilebilir atıklar oluşturdukları yerde çöplerden ayrı olarak biriktirilmesi gerekir öncelikle. Sonra kaynağında ayrı toplanan atıklar cam, metal, plastik ve kağıt bazında sınıflandırılmalıdır. Üçüncü sırada atıklar fiziksel ve kimyasal değişmeler geçirerek yeni bir malzeme olarak ekonomiye geri döner. Ve son olarak geri dönüştürülen ürün yeni bir malzeme olarak kullanıma sunulur. Geri dönüşümün çeşitli faydaları vardır. Nedir bunlar? Doğal kaynakların korunmasını ve enerji tasarrufu sağlarlar. Atık miktarını azaltarak çöp depolama işlemlerini kolaylaştırırlar. Hava ve çevrenin kirlenmesini önlerler. Yararlı atıkların boşa gitmesini önlerler. Ekonomiye katkı sağlarlar. Geri dönüşüm çok önemlidir ancak her maddeyi geri dönüştüremeyiz. Geri dönüştürülebilen maddeleri saymak gerekirse cam, kağıt, alüminyum, plastik, piller, motor yağı, akümülatör, beton, organik atıklar, elektronik atıklar, demir, tekstil, ahşap, metal gibi maddeler geri dönüştürülebilirler.
Geri dönüşüm her madde için farklı şekilde yapılır. Atık alüminyum küçük parçalara ayrılır, sonrasında bu parçalar büyük ocaklarda eritilir ve dökme alüminyum üretilir. Böylece alüminyum geri dönüştürülmüş olur. Beton ise beton parçalar yıkım alanlarından toplanır ve kırma makinelerinin olduğu yere getirilir. Kırıldıktan sonra parçalar çakıl taşı olarak veya içerisinde katkı maddesi yoksa kuru harç olarak kullanılabilir. Kağıdı ele aldığımızda ilk olarak su içinde liflerine ayrılır. Daha sonra mürekkebinden ayrılması için sodyum hidroksit veya sodyum karbonat kullanılır. Geri dönüştürülen kağıt lifleri geri dönüştürülmüş kağıt üretiminde kullanılır. Ancak kağıt sürekli olarak geri dönüştürülemez. Her geri kazanımda liflerin boyu kısalır ve yapışmalar için yeni maddeler eklenmeden kağıt üretilemez.